Çalışkan Arılar Sınıfı, hepinize selamlar. Bugün hep beraber üç basamaklı doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Önce üç basamaklı doğal sayıları tanıma, okuma ve yazma, ardından basamak adı, basamak değeri ve sayı değeri, daha sonra üç basamaklı doğal sayıları büyüklük ve küçüklük bakımından sıralama ve son olarak da örüntü konusu başlıkları üzerinde duracağız. Konumuza üç basamaklı doğal sayıları okuma ve yazma ile başlayalım. üç basamaklı doğal sayı ne demek? Dilerseniz önce tanımını yapalım. üç rakamdan oluşan ve başında sıfır olmayan doğal sayılara üç basamaklı doğal sayılar denir. Tekrar ediyorum. üç rakamdan oluşan ve başında sıfır olmayan doğal sayılara üç basamaklı doğal sayılar denir. Sayı modelimiz de geldi. Çocuklar, burada bir notumuz var. üç basamaklı doğal sayılar birlik, onluk ve yüzlüklerden oluşur. Geçen sene hatırlarsanız birlik ve onluklarla çalışmıştık. Bu sene buna yüzlükleri de ekliyoruz. Birliklerimiz, onluklarımız ve yüzlüklerimiz. altı tane birliğimiz var. O da altı yapıyor. iki tane onluğumuz var. O da yirmi yapıyor. Ve dört tane yüzlüğümüz var. O da dört yüz yapıyor. Evet, şimdi sayıyı okuyabiliriz. dört yüz yirmi altı. dört yüz yirmi altı. Şimdi başka bir sayı modeline bakalım. beş tane yüzlüğümüz var. dört tane onluğumuz var ve üç tane birliğimiz var. Acaba bu sayımız kaç? Tabii ki beş yüz kırk üç. Ok işaretiyle yazılışını da görüyorsunuz. beş yüz kırk üç. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Sevgili öğrenciler, bu etkinliğimizde verilen sayıların yazılışlarını göreceğiz. Birlikte cevaplayalım. İlk sayımız üç yüz yetmiş sekiz. İkinci sayımız altı yüz yirmi dört. Sonraki sayımız iki yüz on beş. Daha sonraki sayımız sekiz yüz otuz iki ve son sayımız yüz kırk dokuz.
Çalışkan Arılar sınıfı, sırada basamak adları var. Sayımız üç yüz elli yedi. yedi rakamını gösteren ok işareti birler basamağını oluşturuyor. beş rakamını gösteren ok işareti onlar basamağını oluşturuyor. üç rakamını gösteren ok işareti ise yüzler basamağını oluşturuyor. Şimdi de basamak değerlerini öğrenelim. Sayımız beş yüz otuz altı. Gördüğünüz gibi birler basamağında altı rakamı var. Basamak değerini bulmak için rakamlar hangi basamakta ise o basamak ile çarpıyoruz. altı birler basamağında olduğu için bir ile çarpıyoruz. altı çarpı bir eşittir altı. altı rakamının basamak değeri altı. Onlar basamağında üç rakamı var. üç ile onu çarpıyoruz. üç çarpı on eşittir otuz. üç rakamının basamak değeri otuz. Yüzler basamağında beş rakamı var. beş ile yüzü çarpıyoruz. beş çarpı yüz eşittir beş yüz. beş rakamının basamak değeri de beş yüz. Kıymetli öğrencilerim, basamak değerini öğrendik. Şimdi de sayı değerini öğrenelim. Sayımız yedi yüz kırk üç. Basamaklarımızı da görüyorsunuz. Çalışkan Arılar sınıfı, buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Zaman zaman öğrencilerin basamak değeri ve sayı değerini karıştırdıklarını görüyorum. Sayı değerini basamaklardaki sayılar oluşturur. Yani herhangi bir değişiklik olmaz. Örneğimize dönecek olursak, birler basamağında üç rakamı var, sayı değeri de üç. Onlar basamağında dört rakamı var, sayı değeri de dört. Yüzler basamağında ise yedi rakamı var, sayı değeri de yedi. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Sevgili öğrenciler, sıradaki konumuz üç basamaklı doğal sayıları büyüklük ve küçüklük bakımından sıralama. üç basamaklı doğal sayıları sıralarken sayının yüzler basamağına bakarız. Yüzler basamağı büyük olan sayı diğerlerinden büyüktür. Yüzler basamağı eşit ise onlar basamağına bakarız. O da eşit ise birler basamağına bakarız.
Çocuklar, burada önemli bir notumuz var. Sayıları sıralarken sembol kullanmalıyız. Gördüğünüz gibi bu sembolümüz küçüktür anlamına geliyor. Sembolümüzün sol tarafına sembole bitişik bir şekilde dik bir çizgi çizdiğimizde küçüktür kelimesinin ilk harfi olan K harfine dönüşüyor. Eğer sembolleri karıştırırsak bu ipucunu kullanabiliriz. Bu sembolümüz de büyüktür anlamına geliyor. Bunun da sol tarafına sembole bitişik bir şekilde dik bir çizgi çizersek büyüktür kelimesinin ilk harfi olan B harfine benzediğini görüyorsunuz. Örnekler üzerinde uygulama yapabiliriz. Sayılarımız iki yüz yetmiş altı, dokuz yüz yirmi üç, yüz seksen yedi, dört yüz doksan beş ve yedi yüz altmış dört. Yukarıdaki sayıları küçükten büyüğe sıralayınız. Hatırlarsanız üç basamaklı sayıları sıralarken sayıların yüzler basamağına bakıyorduk. Yüzler basamağında bulunan rakamların altlarını kırmızı kalem ile çizdik. Artık kolaylıkla sıralayabiliriz. En küçük yüz seksen yedi olduğu için önce yüz seksen yediyi yazıyoruz. Yazdığımızda mutlaka yukarıdaki yüz seksen yedi rakamının üzerini çizmeliyiz. Yoksa karıştırabiliriz. Evet, yüz seksen yedi küçüktür iki yüz yetmiş altı. iki yüz yetmiş altı küçüktür dört yüz doksan beş. dört yüz doksan beş küçüktür yedi yüz altmış dört ve yedi yüz altmış dört küçüktür dokuz yüz yirmi üç. Diğer örneğimize bakalım. Sayılarımız üç yüz yedi, sekiz yüz yetmiş iki, iki yüz doksan, beş yüz bir ve altı yüz on. Yukarıdaki sayıları büyükten küçüğe sıralayınız. Bu defa büyükten küçüğe sıralıyoruz. Yüzler basamağındaki rakamların altını çiziyoruz. sekiz yüz yetmiş iki büyüktür altı yüz on. altı yüz on büyüktür beş yüz bir. beş yüz bir büyüktür üç yüz yedi ve üç yüz yedi büyüktür iki yüz doksan. Evet çalışkan arılar sınıfı, son olarak örüntü konusundayız. Örüntü ne demek? Önce tanımını yapalım. Sayıları ve şekilleri belirli bir kurala göre sıralamaya örüntü denir. Tekrar ediyorum. Sayıları ve şekilleri belirli bir kurala göre sıralamaya örüntü denir.
Örneğimize bakalım. Sayılarımız dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi ve yirmi dört. Sevgili öğrenciler, önce örüntünün kuralını bulmamız gerekiyor. Bunun için rakamlar arasındaki ilişkiye bakmalıyız. Önce dört ile sekiz sayısına bakalım. Dörder bir artış görüyoruz. sekiz ile on iki arasında da dörder bir artış var. on iki ile on altı arasında da dörder bir artış var. on altı ile yirmi arasında da dörder bir artış var. yirmi ile yirmi dört arasında da dörder bir artış görüyoruz. Sanki örüntünün kuralını bulduk. Kural, ileriye dörder ritmik sayma. Çocuklar, bazen örüntünün kuralı verilir ve örüntüyü bulmamız istenir. Örneğimiz de geldi. dokuz sayısından başlayarak ileriye doğru beşer artan örüntünün altıncı adımı kaçtır? Çözümüne geçelim. dokuz sayısından başladığına göre birinci adımımız dokuz. dokuzun üzerine beş sayıyoruz. İkinci adım on dört. on dördün üzerine beş sayıyoruz. Üçüncü adım on dokuz. on dokuzun üzerine beş sayıyoruz. Dördüncü adım yirmi dört. yirmi dördün üzerine beş sayıyoruz. Beşinci adım yirmi dokuz. yirmi dokuzun üzerine beş sayıyoruz. Altıncı adım otuz dört. Bize altıncı adımı sormuştu. Cevabımız otuz dört. Son bir örnek daha yapalım. Sayılarımız beş, sekiz, yedi, on, dokuz, on iki ve on bir. Yukarıdaki örüntünün kuralı nedir? beş ile sekiz arasındaki ilişkiye bakıyoruz. İleriye üç artmış. sekiz ile yedi arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Geriye bir azalmış. yedi ile on arasındaki ilişkiye bakıyoruz. İleriye üç artmış. on ile dokuz arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Geriye bir azalmış. dokuz ile on iki arasındaki ilişkiye bakıyoruz. İleriye üç artmış. Son olarak on iki ile on bir arasındaki ilişkiye bakıyoruz. Geriye bir azalmış. Kural, örüntü beş sayısından başlayarak önce üçer artıyor, sonra birer azalıyor. Çalışkan Arılar sınıfı, dersimiz bitti. Aferin size. Beni çok dikkatli takip ettiniz.